Merhaba arkadaşlar, bugün Edebiyat ve Fen Bilimleri Anadolu Lisesi'nde Ö S Y M'de ozmozla alakalı çıkmış bir tane sınav sorumuzu çözeceğiz. Bize özdeş üç tane alyuvar hücresinin yoğunlukları farklı K L M ortamlarına bırakıldığını söylüyor. Şimdi benim alyuvar hücrem K ortamına bırakıldıktan sonra şiştiğini görüyorum ben. Eğer şişmişse bu ortam ne yapacaktı? Hipotonik. Hipotonik ortam. Biz bunu nasıl şifrelemiştik? O harfinden. O harfinin su alıp şiştiğini göstermiştik. L ortamına baktım. Yine hiçbir şekilde değişmediğini görüyorum. Önceki hali ve sonraki hali. O zaman izotonik ortam demiştik. İzo eş demekti. Hiçbir şekilde değişim gözlenmiyordu. M ortamına baktığımız zaman su alıp küçüldüğünü görüyoruz. O zaman neydi? Hipertonik. E harfinden almıştık. E harfinin su kaybedip büzülmesiyle alakalı. O zaman K ortamımız hipotonik, L ortamımız izotonik, M ortamımız ise hipertonik olmak üzere ortamlarını bulmuş oluyoruz.